Kızım, olamaz. Çok hastasın. Neren ağrıyor kızım?
Bacağım.
Of, tamam bekle, ben hemen doktoru arayacağım. Alo, doktor mu? Çocuğum çok hasta, bacağı da ağrıyormuş. Hemen gelip iyileştirir misiniz? Teşekkürler.
Nana.
Aa, doktor geldi. Buyurun doktor hanım, gelin. Gelin kızım, şu odada yatıyor, gelin. Hadi doktor hanım, bu hasta çocuğu iyileştirin. Bacağı ağrıyor, ne yapabiliriz?
Ede.
Hadi sıkın o zaman. Nasılsın kızım şimdi? Bir tane de ilaç içirelim. O nedir?
Eller.
Onu mu içireceğiz? Tamam. Bir kaşık daha ver bakalım. Şu an nasılsın Beyzanur?
Başım çok, ay başım ateş gibi çok sıcak.
Onu ne yapacağız?
Başına kurda.
Koyalım. Tamam. Şimdi nasılsın? İyileşti galiba doktor hanım. Teşekkür ederim. Siz bir harikasınız gerçekten.
<laughs>
Görüşürüz.
Hayır, bir daha çekmek.